Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni geliyorsanız ben Elif İkra. Bugün sizlerle beraber deniz vlog çekiyorum. Bu ikinci herhalde. Şimdi saçımı falan tarayacağız yine. Abi tarak nerede? Arkadaşlar tarak nerede bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Şunu tarayacağım. Şu aynalı olanla. Şunu tarağı bulmaya acayip üşendim. Bu arada arkadaşlar saat on mu ne? Çok kötü yandım dün. Şöyle kıpkırmızıyım. Arkadaşlar biz dün de gittik. Ve full deniz anası doluydu. Ve deniz anası beni soktu ayağımdan. Sonra ben sinek ısırığı sandım, böyle bayağı kaşıdım kaşıdım kaşıdım. Sonra ilaç sürdüm. Geçmedi. Yandı. Su döktüm, öyle geçti. <laughs> Yani siz deniz anası sokarsa öneriyorum bunu. <laughs> Arkadaşlar şu an şapka takmak istemiyorum ama zorundayım. Yüzüm çok fena yanıyor yoksa benim. Geçen tatil benim burnum full böyle kabuk olmuştu. Çok kötü değil, neyse. Şöyleyim şu an. Gözlüğü falan alacağız. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, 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 bastır. Çık, çık. Ay, şapkadan göremiyorum. <laughs> Şöyle dursun iki dakika. Ben toka almıştım. Aa, takılarımı şunu da getirmiştim. Bunu teyzem hediye etmiş. Çok güzel bir kutu şöyle. Ama burada Teddy diye bir yer varmış ve oradan bakın böyle takı kutusu aldım. Çok güzel değil mi? Küpelerimi de yeni aldım. Harikalar. Yani bu böyle benim takı kutum bu şekilde. Çok fazla takım yok zaten. Ne yapıyorduk? Şunu sürüyorduk. Arkadaşlar cidden deniz anası çok fazlaydı. Ben elime falan aldım ama elim hiç acımadı. Ama bir şey olmaz ya. Çok kaşındırdı sadece, o kadar. O kadar var. Ben de bunu niye süremedim? Aa, yanaklarım da mı yanmış? Birazcık allık gibi olmuş yanaklarımda. Şimdi şöyle yapayım. Süremedim bu arada. Çok çok kötü sürdüm. Neyse bir şey olmaz ya. Bir de şöyle deneyeyim. Takma şapka. Küçük.
Aldığımdan beri korkardım geleceğinden. Yar şimdi nerede, yar nerede? Arkadaşlar şimdi e, plaja gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar işte dediğim gibi çok fazla deniz anası vardı. Umarım şimdi daha erken gidiyoruz, iki saat civarında. İnşallah yoktur. Abla seni çektik yanlışlıkla, bir sorun var mı? Tamam. Aa, burası çok yokuşlu.
A few minutes later, one hour later, twenty-four hours later, one week later, one eternity later.
Arkadaşlar şimdi eve geldik ama ne biçim yanmışım. Şimdi before after gibi düşünün. Aa, gözlerim de yanıyor bu arada. Bakın. Yani bir dakika. Sonra bakın. Yani bayağı yanmışım. Şu an omuzlarım da fena acıyor. Arkam gözükmüyordur. Düşüyordum. Neyse arkadaşlar ben bir duş, duşa girip çıkayım. Size de durum bildirimi yaparım. Bu arada denizde çekemem. Kusura bakmayın. Neyse bu arada duş sırası beklerken de size anlatayım durun. Oturayım bir yere. Oturmayayım ya da. Havlumu alayım. Onun üstüne oturayım. Ay saçlara bakın. Benim saçım yine aslında kıvırcık mıymış yani? Değil aslında da. Çok kötü yüzmüşüm. <laughs> Arkadaşlar şimdi anlatıyorum size. Bu arada yüzdüm. Deniz anası çok fazla yoktu. Bir tane iskele vardı. Oradan atlayınca çok deniz anası vardı. Ama deniz anası yoktu. Bir tane çocuk vardı. Deniz anasını eline falan alıyordu. Çok korkunçtu yani. Ee, sonrasında oynadık falan. Gördüğünüz gibi acayip yanmışım zaten. Kollarım da şu an çok acıyor. Durun kolumu göstermeye çalışayım size. Bir dakika. Pışık. Ay. Ya çok kötü işte. Of, ben yanmayı hiç sevmiyorum bu arada. Şu omuzum gerçekten acayip acıyor. Arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Üstümde giyindim. Şu saçımı... Hı. İşte. Şunu tutayım. Saçımı argan yağı süreceğim. Ama önce kurulayım. Çok kötü yanmış sırtım bu arada. Annem sırtıma ilaç sürdü ama hala acıyor. Oldu herhalde.
Bu gitti herhalde. Arkadaşlar bu arada işte eline şey alan çocuk var ya. Ne deniz anası alan çocuk. İşte ona herhalde sokmuş zehirli. Hastaneye gittiler. <laughs> Kalktım yanlışlıkla. Sonra yani yanlışlıkla demişim. Ha, e, ayaklarım kaşındığı için bir uyandım uyandım. Sonra sinek kaşıntısını geçiren ilaç sürdük geçmedi. Sonra yani sürdük değil, ben sürdüm. Kimse <laughs> uyanık değildi. Sonra su döktüm, öyle geçti. Şimdi tarayayım. Uf, kolum bile yanmış yani. Oh my god. Oh my god. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi çocuk gidiyoruz.
Omuzlarıma bak. Dur.
Oh my god. Hmm, çok kötü kokuyor buraya. Benimkiler de çok fena. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ton değiştirdik.
Ver, ırk değiştirdik. Ver seni çekeyim.
Makyaj falan da yok yani.
Bir makyajım var.
Bende yok. Ama makyaj var gibi duruyor bende. Araba geliyor.
Arkamda deniz görünüyor.
Arkadaşlar lokomotiften indik şimdi. Gökçe'nin yüzünü göstermeyeceğim.
Denize gelemem mi?
Belki istemezler.
Ne? Oldu mu?
<gasps> Döktüm neyse.
Elini çek.
Saymadık ki. Sayarız kabuklarını. iki, dört, altı, sekiz. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on ya.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç tane yedin? Ben saymadım.
Ben de saymadım. Ama üç herhalde. Bu dört oluyor. Bir senin, bir benim oluyor.
Ha. Ben şunu istiyorum. Bu son bunun tadını... Abla elini koyma artık kameraya.
İkra ne yapıyorum? Biraz daha köşeye koysaydın.
Gerek yok bence. Annem, ay ablam, ay. Sen nasıl vereceksin?
Hmm. on, on değil de daha az.
Abartma bence.
Tamam. O üçer tane de orada yiyek o zaman.